Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber serimize devam ediyoruz. Yeni aldığım ürünleri çekeceğim. Bu serinin devamı gelmesi için ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Ben size bilmeyenler için de söyleyeyim. Like atıp abone olmanız yeterli arkadaşlar bunun için. Şimdi sizinle beraber yeni aldığım ürünleri şey yapacağız. Arkadaşlar bir tanesi çok bozulmuş. O yüzden ben hemen onu düzeltiyorum. Sonra size göstereceğim.
Oh be dedirten işbirliği. Profilo Alo ile güçlerini birleştirdi. Profilo çamaşır makineleri A enerji sınıfıyla %66'ya varan enerji tasarrufu sağlarken Fairy etkili Alo soğuk suda bile mükemmel temizlik gücüyle zorlu lekeleri çıkarır ve elektrik faturanızdan 119 TL tasarruf etmenize yardımcı olur.
Hemen gösteriyorum. Bir dakika arkadaşlar, sizi çok oyaladım. Ama ha, şimdi anladım.
Profilo mükemmel temizlik için Alo'yu öneriyor.
Evet arkadaşlar, taktım, gösteriyorum. Bir tane şöyle zincirli bir çanta aldım. Hemen gösteriyorum.
Pratik kirlerle uğraşan dünya için yemekten sonra sıra bulaşıkta.
İçi şu şekilde dolu. İkincisi
Bu kadar bulaşık için çok deterjan gerekiyor.
şöyle bir şapka.
Ekonomik olsun diye bidon kullanıyorum. Ben aynı miktarla çok iş yapan Fairy ekonomisinden yanayım.
Çok sevdim bunu, çok severek aldım.
Yeni Fairy sıcak güçlü yağ çözme teknolojisiyle.
Üçüncüsü ise
Aynı miktarda en çok katan bidona göre 1 değil, 2 değil, 3 kata kadar daha fazla bulaşık yıkar.
de çanta arkadaşlar. Bir tane böyle küçük bir tatlı çanta aldım.
Fairy ekonomisine hoş geldin. Yeni Fairy 3 kata kadar daha fazla bulaşık yıkar, cebinize iyi gelir.
Şu içini göstereyim size.
Sağlıklı görünen saçlar lüks mü?
Bunun içi dolu değil.
Pantenle değil.
Bunu yeni aldım da arkadaşlar.
Pantene bağ koruma teknolojisi, prove ve antioksidan içeriğiyle saç bağlarını korur.
Aldıklarım böyle. Şöyle bunları çantaların duruşlarını görün.
Saçlarınız %100'e kadar daha güçlü ve sağlıklı görünür.
Şimdi şöyle ki bunun şöyle duruşu böyle oluyor.
Pantene onarıcı ve koruyucu serisiyle lüks saç bakımı artık evinizde.
Böyle duruşu ise böyle oluyor.
Domino's'la bol lezzetli bayramlar. Bol malzemeli, bol lezzetli, iki orta boy bol malzeme eve serviste kişi başı sadece 150 TL'ye.
Ve eğer bunu böyle takıyorsanız böyle oluyor. Bu da böyle oluyor arkadaşlar.
Bayramda Domino's'la bol bol ye.
Böyle oldu arkadaşlar. Sizler nasıl buldunuz? Bence çok güzel. Görüşürüz.